Sevgili arkadaşlar selamlar. Bugünkü konumuz trendler. Şimdi tekrardan Bitget'in katkılarıyla devam ettiğimiz seride trendler konusuna geldik. İlk öncelikle trend nedir ve trendin anlamı nedir? Daha detaylı bir şekilde açıklamak gerekirse. Trend kelimesi birçok farklı sektörde belli bir zaman diliminde herhangi bir şeye duyulan eğilimi olarak tanımlanır. Türkçe sözlükte trend kelimesi finansal açıdan para piyasalarında zamanla oluşan değişim, yani alım satım işlemleriyle ilgili iniş çıkış seyri olarak da şekillenir. Şimdi aslında e, trendlerin bizim için önemli olduğunun noktalarından bir tanesi nedir? E, birincisi trendler bizlere her zaman yön gösterir ve e, gelecek hepimiz için merak konusu. Özellikle birikimlerimizi değerlendirmek söz konusu olunca gelecekteki ekonomik değişiklikleri öngörebilmek daha büyük önem taşıyor. Sen de gelecekteki fiyatı veyahut da fiyat hareketlerine dair tutarlı tahminler yürütebilmek istersen tabii ki trend analizlerine değer vermelisin ve trend analizlerini mutlaka takip etmelisin. İşte bu konuda da trendler konusunu öğrenmek zorundayız. Çünkü eğer sizler finansal piyasalarda takılıyorsanız, özellikle finansal piyasaların içindeyseniz trend analizi ve trend trendleri öğrenmek zorundasınız. Şimdi şöyle bir giriş yapacağız trendlere. Trendler aslında üç çeşide ayrılıyor. İşte yükselen trend, düşen trend ve yatay trend olarak adlandıracağız. Ama öncelikle sizlere neden trendleri bilmeniz hakkında birkaç şey söylemek istiyorum. Şimdi trendleri bilmenizin en önemli sebeplerinden bir tanesi gelecekteki oluşacak fiyat hareketlerini önceden tahmin edebilmek ve ona göre aksiyon, plan, rotasyon yapabilmeniz için önünüzde sağlayacak fırsatlardan bir tanesi aslında trendlerdir. Piyasada hepimiz birer fikir ve tahmin yürütüyoruz. Bu fikirler, tahminler hepsi trendlere bağlı kalarak trendlerden ilerliyor. Şimdi gelelim e, trendlerin bize sağladığı avantajlar nedir? Trendlerin bize sağladığı avantajlardan bir tanesi gelecekteki fiyat hareketlerinden karlı ayrılmak ve gelecekteki fiyat hareketlerinden minimum zararla çıkabilmektir. Trendler neden çok önemlidir? Ee, özellikle yükselen trend veyahut da düşen trend. Özellikle vadeli piyasalarında takılıyorsanız ya da spot al sat yapıyorsanız, spota girdiyseniz. Şimdi trendleri şöyle adlandırıyoruz. Piyasaya yeni giriyorsanız, düşen bir trendin içindeyseniz tabii ki düşen bir trendde ne yapılır? Beklenir. Yatay trend beklenir. Yatay trendten sonra ne olur? Mal toplanır ve mal toplandıktan sonra ileriki zaman dilimlerinde yükselen trendlerde de parçalı satış yöntemiyle satış yapmaya başlarız. Şimdi biz aslında nerede alacağımızı ve nerede satacağımızı nereden öğreniyoruz? Trendler konusunda.
Ve bu trendler konusu bu kadar önemli olduğu için lütfen üstesinde siz durun. Bir sonraki videolarda yükselen trend, düşen trend ve bunun yanında akabinde e, keza daha çok sizlere yatay trendlerde konsolidasyon, accumulation, e, break of structure, market of structure bu gibi konularda da daha çok zaten detaylı bir şekilde değineceğiz. Ama şu anlık önceliğimiz trendler konusunun ne olduğunu ve trendin ne olduğunu, trendin bize ilerideki zaman dilimlerinde nasıl bir fayda sağlayacağını, trendin bizleri nereye taşıyacağını konuştuğumuz için bir sonraki videolarda zaten yükselen trend, düşen trend ve yatay trend olmak üzere üç trend ana temasından bahsedeceğiz. üç trend ana temasını elinizden geldiği süre boyunca tekrar tekrar dinlemenizi ve trendleri detaylı bir şekilde çizmenizi sizlere öneriyorum. Şimdiden bir sonraki videoda yükselen trendde görüşmek üzere.